Selamünaleyküm arkadaşlar. İpek böceklerim tam yirmi günlük. Yumurtadan aldık. Yumurta aldık. Yumurtasını çıktılar böyle civciv gibi. Şimdi böyle yirmi günlük oldular. Böyle büyüdüler. Buradakiler de on günlük oldu. Böyle ipek böceği besliyor arkadaşlar. Benim kız hem satışını yapıyor. Bu bunlara ama şunları anne yapacağız. Bunlara inşallah e, koza, koza sardıracağız, ipek yaptıracağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Ben de ilk defa bunlarla buluşuyorum. Benim kız hem satıyor hem şeyini yapıyor. Bunu besliyoruz. Bunun e, ipeğini yaptıracağız. Bakalım nasıl yapıyor, ne oluyor. Kursuna da gidiyor. Bunlar yirmi günlük. Onlar da on günlük. İşte arasındaki fark. İpek yapacaklar bize arkadaşlar. İpek böceği. Ay şu çok güzel büyümüş maşallah. Tut yaprağıyla besleniyorlar arkadaşlar bunlar. Bunlar tut yaprağı veriyor sadece. Beslemesi kolay. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.